Mesela en küçük abi. Ee, kaç yaş var aranızda en küçüğüyle?
İki yaş büyük benden.
Hı hı. Neydi ismi?
Sedat.
Nasıldı aranız çocukken onunla?
Biz çocukken aslında bütün erkek oyunlarını bize öğreten oydu. Oynatan da oydu. İşte top da oynayın, işte bilyalı yapacağım, siz de binin, hep beraber gezelim falan. İşte gezeriz oraya, çarşıya, oraya, buraya götürür falan.
Hı hı.
Ama bu masumiyetimiz biraz daha onunla bağımız arkadaş gibiydi. Ee, ergenlikte biraz koptu. O çalışmaya başladı, işte okuldan fırsat buldukça falan. İşte ben okul, evdeyim falan. Yani böyle bir uzaklaştık gibi oldu biz. Ben evlendikten sonra bağımız tekrar bağlandı. Hatta şöyle de bir şey var. Ee, abim bana çok tepki gösterdi. Ben evlendiğim senesi o askerdeydi. Ben gelmeden neden evlendin? Ben o kişinin nasıl biri olduğunu biliyordum. Neden bana askerdeyim diye evleniyorum demedin dedi.
Aslında o bir taraftan da haykırmış sana. Gördüklerini anlatmaya çalışmış o kişi de. Bu kişi hem Sedat abini hem seni vuruyor.
Evet.
Çocukluktan bugüne hep birlikte mücadele verdiğiniz ara ara kırgınlıklar olur tabii. Ee, ama birlikte mücadele verdiğiniz bir abi kardeş ilişkisi. Geldi biliyor musun Sedat? Burada Sedat. Sedat gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar, gel lütfen.
Ben kalkamıyorum ama.
Sedat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir bak Handan'a isteyeceğim. Burada ve bütün kuvvetiyle hikayesini anlatıyor.
Evet, ben de destekliyorum zaten.
Biliyorum desteklediğini, zaten ikiletmeden geldin buraya. Siz beraber bu şiddetin, bu acının içinden geçtiniz.
Evet.
Ve aranızda yer yer uzaklaşma dönemleri olsa da bugüne kadarki süreçte hep yanında olduğunu da anlatıyor Handan. Biz tam çocukluğun o evlerini konuşuyorduk. Sizin ee, yaşadığınız şeyleri ve sen de kız kardeşleri, Handan'a da diğer kız kardeşine de daha çok...
Çok düşkünüm.
Heh, anlat lütfen, nasıldın?
Bayağı güzeldi yani, neşeli toplar oynardık, oyunlar oynardık. Bayağı e, zevkli ve neşeli geçerdi bütün günlerimiz. E, yaz tatillerinde babam annem bizi alırdı, memlekete götürürdü. Memlekette mesela üç ay orada kalırdık. Deniz işte gayet güzel geçerdi.
Peki e, Handan nasıl bir kardeş diye sorsam sana Sedat?
Handan mükemmel bir kardeş. Yani ne ihtiyacın varsa bir anda karşılayabilecek.
Dar gününde yanında olacak. İyi gününde, kötü gününde her türlü yanında olacak bir kardeş.
Ee, anneye yakın bir hisle de anlatıyorsun onu aslında.
Evet.
Sen bazen uyarmak istemişsin onu. Handan anlattığı için iletiyorum. Bu kişiyle on bir yıl evlilik sürdürdüğü on bir yılın sonunda seni de kardeşini de vuran, hayatınızı sizden almaya çalışan bu kişiyle evleneceği dönemde sen askerdeymişsin galiba ve
Evet. Evet, ben askerdeyken üç tane evlilik oldu. İki tane abim, bir tane işte kız kardeşim Handan evlendi. Yani ben askerde olmasaydım böyle bir evliliğe karşı olurdum. Çünkü eşinin nasıl bir insan olduğunu biliyordum ben.
ne biliyordun mesela Sedat o dönem?
Yani biraz serseriliği vardı yani. Yani e, mahalle kültürü olduğu için mahalle kültüründen ben onu biliyordum nasıl birisi olduğunu ve ben karşı çıkardım.
Ki çıkmaya da çalıştın uzaktan aslında.
Yani biraz müdahale etmeye çalıştım ama e, olamadı yani.
Hı hı. Ne dedi orada sana mesela abin?
Neden yaptın dedi. Neden bana söylemediniz dedi. Ben kesinlikle mani olurdum bu duruma dedi. Ama iş işten geçmişti tabii.
Ee, keşke sonuçlanmasaydı böyle. Ama hayatın içinde yanlış seçimlerimiz de var büyüme hikayesinde. Sen tabii o dönemin içerisinde çok da duymuyorsun kimin ne dediğini. Değil mi Handan?
Evet.
Sen orada e, tabir yerindeyse daha dik, daha net kendine bir yol çizmeye çalışıyorsun aslında.
Yani her genç kızın hayal ettiği gibi umut doluydum. Çünkü evlilik dediğiniz zaman bir genç kıza tertemiz umutları, hayalleri vardır. Yani ben de onlardan biriydim. Fakat nişanlıyken aslında bir davranışıyla bunu kendini tamamıyla belli etti. Ama o kadar çok heyecanlıydım, o kadar çok hayalim vardı ki hiçbirini görmedim. Hep bunları kıskançlığa, çok sevdiğine vurdu. Çok kısa ve öz anlatmak gerekirse nişanlıyken rahmetli annem ve babam, kız kardeşim memlekete gitmek istedik. Eşim de o zaman nişanlıydı. O zaman dedi ki e, gitmeni istemiyorum dedi. Beni bırakma dedi. Ya ben memlekete gidiyorum, bir hafta sonra geleceğim, ailemle gidiyorum. Kalacağımız yer de belli. Ben gitmeni istemiyorum. Sen benim karım olacaksın artık dedi. Tamam da dedim, babamın kapısındayım. Yani imza atmamışız. Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Yani nasıl bu kadar keskin konuşabiliyorsun? Ben seni çok seviyorum, çok kıskanıyorum. Sensiz duramam. Sen oraya gidersen aklım sende kalır gibi gibi sözlerle vesaire.
Hı hı.
Biz oraya gittik. Aradan dört beş gün sonra yanımıza geldi benim memleketime. Ve gördüğüme inanamadım aslında. Ee, alkolü alıp bir Onu kızdırıp göğsüne Handan yazmış. Ve ben şok oldum. Yani nasıl yapabilirsin? Ya bunu tamamıyla kıskançlığa, sevgiye bağladı. Benim de gözüm hiçbir şey görmediği için.
Yani tabii ki içten bir şekilde keşke görseydin, keşke görülseydi bu hal. Çünkü e, biliyorsun e, şiddetteki, şiddet eğilimindeki duyarsızlaşma, bazen hissizleşme, empati yoksunluğu, bazen vicdanla ilgili üstünün kapatılması e, çok engel tanımıyor. Bazen başka bir insana, bazen doğaya, hayvana, bazen kendine can yakarken duygusal olarak canı yanmıyor. Bu kadar sistemli şiddet gösterebilen bir eğilimde olan insanların. Sedat süreç boyunca e, ara ara verdiği kararlardan dolayı e, kızdığın oluyor Handan'a bir abi olarak.
Evet.
Ama pek de bırakamıyorsun galiba, değil mi?
Yani can bağı, kan bağı var.
Heh.
Mümkün değil yani.